Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün parkur oynuyoruz. Yani arkadaşlar obby oynuyoruz. Buradan arkadaşlar Roblox'a teşekkür ediyorum. Neyse ki şey olmuş arkadaşlar. Grubum yüzünden banlanmışım. Zaten arkadaşlar hesabım açıldı. Ve Türkiye burada gururlu olduğumuz arkadaşlar anlaşılıyor. Hesabım açıldı diye arkadaşlar 3 gün önce herhalde. Evet, 3 gün önce açıldı arkadaşlar. Çok çıldırdım arkadaşlar. Yani petlerimin hepsi duruyor. Robux'larım duruyor arkadaşlar. Neyse ki. Ve arkadaşlar bugün doktordan kaçış oynayacağız arkadaşlar. Evet, doktor bizi arkadaşlar dişlerimizi çiğnemeden biz onu çiğneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz herhalde çocuğuz arkadaşlar. Şimdi buradan kaçacağız. Bakın arkadaşlar, burada kötü doktor da diyor ki he he ben kötü doktor diyor. İngilizcem yok, ona bakma, kusura bakmayın. Puh. Bizimki konuşuyor. Bla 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 yapıyor. Buradan gitmelisin diyor galiba. Tamam abi. Gidiyor. Aha. No way. Macun arkadaşlar, bu arada ben kaç aydır parkur oynamıyorum. Biraz zor gelebilir. Allahu Ekber. Ve arkadaşlar benden çok Roblox abi oyna diyenler var. Alın oynuyorum arkadaşlar. Of, biraz zor parkur ya arkadaşlar ya. Şimdi ne yapmam lazım benim? Kız ne yapacağız? Hele arkadaşlar. Suyun bitmesini mi bekleyecektik biz? Herhalde öyle arkadaşlar. Aa, düğme varmış lan burada. Püh. Arkadaşlar düğme varmış. Oradan çıktım. Şimdi burada dişler var arkadaşlar. Ay Allah'ım salli. Arkadaşlar. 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 <laughs> Tamam. Oh, arkadaşlar lava benziyor. Bu kan mıdır, diş şey midir, nedir arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle yavaşça yavaşça yavaşça. Evet arkadaşlar yaptık. No way. Aha, benden anahtar almayı söylüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Unlock diyor. Tamam. Şimdi burada açalım. <gasps> Tamam. Arkadaşlar. Biz burada mı yatacağız yoksa? No way arkadaşlar, anahtar bulmamız lazım. Anahtar yok. Anahtar. Anahtar. Açamıyorum ki. Anahtar. Aha anahtar. Anahtar anahtar. Yes be. Boombox baby. Tamam arkadaşlar. Allah. Hiç şu an ölmedik arkadaşlar. Nazar değmesin. Yani bir kere öldük de o yerde öldük. Yani bir kere öldük. Nazar değmesin. Arkadaşlar burada taktik de biliyor musunuz? Şöyle yapacaksınız. Burası boş mu? Gelin buraya. Burası da mı boş? Gelin arkadaşlar buraya. Gördünüz mü? Evet. Bu galiba. Yok, o değilmiş. Geç bakayım kardeş. Buymuş. <laughs> Arkadaşlar bizim için yol gösteriyorlar. Şöyle bu boş. Bakayım. Bu dolu, bu dolu. Gel bundan arkadaşlar. Tamam, şuradan kapıya geçelim ve checkpoint'imizi alalım arkadaşlar. Allah.
Donma. No way. Donma. Donma. Ay kıza baksana ya. Arkadaşlar şu ana kadar arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Nazar değmesin yine de. Çünkü ben hep bu ağzım açtığımda arkadaşlar şanssızlıklarla doluyorum. Alın işte. Allah'ım çok donuyor ya. Bu ne? Allah'ım ya Rabbim. Telefon da bu kadar donmaz artık ya bu küçücük obide. Arkadaşlar şuna bak ya. Kız beni geçti. Kız kız. Tamam ben de geçtim. Heh. Ne yapacağız? Buraya mı geçeceğim? Dur ben de geçeceğim. Geldim. Tamam geldim arkadaşlar. İndim asansörle. Aha kız da geldi. Ben de <laughs> geldim. Ne yapacağız? Kızla beraber gidiyoruz arkadaşlar. Şu an kapışıyoruz herhalde. Şu an kapışıyoruz arkadaşlar. Kapışıyoruz. Türkiye gururu olduğumuzu burada gösteriyoruz arkadaşlar. Neyse tamam sıkıntı yok abicim. Yeniden geçeriz. İstemiyorum ben. Her öldüğümde böyle şeyler gösteriyor arkadaşlar obiler. Gerçekten çok sinir bozucu. Oyun kafası mı? Oyun kafası. Oh my gosh. Bana da oyun kafası taksana kanka. At kafası da vardı. Oyun kafası var mı? Oğlum çok merak ettim arkadaşlar. Şu an ölürsek baştan başlıyoruz arkadaşlar. Çok sinirimi bozuyor böyle şeyler. Ops. Evet. Kız gibi geçtim arkadaşlar burayı. Kız gibi diyorum da yani oradaki kız. Hem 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 diyor. Şuradan zıplarsan falan diyor. Arkadaşlar şu an anlamadım ama gideceğim. Gideceğim kadar gideceğim. Aa zıplaman lazım diyormuş. No way abi düşeceğim. No. <laughs> Düşeceğim. No way. Düşmeyeceğim. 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 Ops. Yeah. Arkadaşlar burada Türkiye gururumuz olduğumuzu gösteriyoruz. Kız pes etti arkadaşlar ama ben pes etmektedir bilmem arkadaşlar. Ops. Bombox. Arkadaşlar Allah cezanı. Ya böyle iş mi olur ya? Nazar değiyor ya. Of. Arkadaşlar tam da şuradan yapmışsınız bir de ya. Neyse Türkiye gururu falan diyelim de biraz nazar değmez belki. Türkiye çık çık çık. Türkiye dık dık dık. Türkiye. Ops, back. Barley'in sesi arkadaşlar. Hops, boring, boring. Bu nerede ne varmış? Skip işte. Oha ananı be. 45 Robux ne be? Ben ona vereceğim. Giderim. Karım Adobe'de bir tane şey var arkadaşlar. Dönen bir şey. Ona veririm lan. Küçücük oyunu zaten çıktığımızda oyun yeniden gelmiyor lan. O da bak. Lan buradanmış var ya, oyun da bizi çok şaşırtıyor arkadaşlar. Oyun dedim böyle olur. Bu ne? Şurada dişli doktorun arkadaşı resmi var gördüğünüz gibi. Lan Allah'ım tövbe ya Rabbim ya Resulallah.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi şuradan değil, şuradan, evet. Ben dedim arkadaşlar. Artık çık çık bitmiyor bu ne ya? Artık bitsin. Heh, bitti. Bak ben ölürsem var ya burada gerçekten ağzım... Neyse bir şey derdim de. Heh, tamam. Bu ne lan? Ay demirlere geldik. Hamra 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 diyor arkadaşlar. Tamam. Evet, burası çıkış olabilir diyor ama burada şeyler var arkadaşlar. Buharlar. Burada da buharlar falan var diyor. Abi biraz tehlikeli ya. Kardeş ne yapıyorsun sen ya? Bizi buralardan kaçırttırıyorsun da. Kolay yollar yok mu ya buradan? Geberteceksin lan bizi kaçırırken. Arkadaşlar kesti onun. Abi çok hızlı bu. Ne alaka? Ne alaka? Bu çok hızlı. Bari arkadaşlar gelmişken buraya biraz dans edelim arkadaşlar. Kızı geçtik. Şöyle hangisini alayım? Şunu olsun. Bum, bum, çık, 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 bum, çık. Neyse bu kadar yeter. Şimdi buhar gitti. O. O. Gitti buhar gitti. Bu gitti. Gitti. <laughs> Abi çok güzel parkur bu ne abi? 7 dakika mı? Oha çüş. Hayır istemiyorum. He, taktik şuymuş arkadaşlar. Lan kolaymış ya. Tövbe ya. Ha, kolaymış taktik. Ben 2 saatte geçiyorum ya. Abi nereden geçeceğiz? Ben ne yapacağım? He, kolay en güvenli yolu mu bulacağım? Tamam burası diyorum. Abi. Abi kaldım. No way. Kaldım. Evet arkadaşlar, reset çekmemiz için bu bir şans arkadaşlar. Buradan geçmiyormuş. Ya benim de her zaman her an Pepe gibi şansım da var arkadaşlar. Of ya. Domps. Gördünüz mü arkadaşlar? Taktik bu. O zaman nereden gideceğiz? Şurada. Lan burada yol varmış amasına ya. Bir dakika ya, yokmuş. Kız yeni geldi arkadaşlar buraya. Ben daha buraya gelelim. Heh, burasıymış arkadaşlar. Ben de diyorum aynı yer. <laughs> Çıldıracağım diyorum, çıldıracağım. Ya abi en zor yer ya. Labirent arkadaşlar çok sinir bozucu bir oyun. Labirent olmasa bir oyunlarda var ya şaşıracağım ya. Ulan bu kocaman labirent lan ilk oyunun başında anasını ya. Ben bunu nasıl bulacağım arkadaşlar? Bulana kadar burada video durdururum çünkü biraz uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, ben burada video durdurdum ya. Geliyorsunuz arkadaşlar, buradaymış. Ben boşuna video durdurmuşum. Tövbe yarabbim arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Buradan kaçman lazım. Burada asitler var diyor. Tamam kanka, sen hep bize yardım ediyorsun da sen de gel arkamızdan gel. Sen de benim gibi öl. Geber lan.
Evet arkadaşlar, checkpoint'imizi aldık. Şöyle. Ne obiymiş bitmeyen bir obi ya. Değmedim değil mi? Değmedim. Okey. Yine labirent mi? Yok değil, tamam. Arkadaşlar şöyle gelelim. Bom. Tamam. Ne yapmamız lazım? Dur bir dakika, bu biraz zor sanki. Kolaymış lan. Ama arkadaşlar şöyle yukarıda da şeyler var. Biraz zor arkadaşlar. Ops. Haber. Ops. Haber. Ops. Forward. Ops. Forward. Arkadaşlar bu biraz zor sanki ya. Baksanıza. Şimdi ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Şu an anlamadım. 10 dakika da olmuş lan. Şimdi boş ver şimdi 10 dakikayı. Burada 2 saattir geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Şuradan mı atlayacağım? Atlayalım. Hops. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum. Geçene kadar size söyleyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, geçtim. Arkadaşlar birkaç dakikamı aldı. Yani 1-2 dakikamı aldı arkadaşlar geçeli. O ne lan? Abi? Sen beni öldürdün. Arkadaşlar bu ne, bir dakika. Aa! Aa, shit. <laughs> Oha, maskemi gördünüz mü? Lan? He tamam, pardon. Holy shit. Geldim buraya. Gel bakayım kardeş. Hops. Hop. Arkadaşlar parkur nasıl oynarım arkadaşlar? Bu tarz video gelmesi için bu arada aşağıdan toplam 15 like gelir arkadaşlar. 15 like. Bakın sizden çok az like istiyorum. 200 aboneye de çok az kaldık arkadaşlar. Allah'ım lütfen artık 200 abone yapın ya. Ay o da vlogu gelsin de ben de bir rahatlayayım ya. Ay kafam çıtladı. Oha. No way. Artık şu bitmeyen parkur ne zaman bitecek arkadaşlar? Bak bitmeyen parkur ne zaman bitecek diyorum. Çünkü sonsuz olduğu için bitmiyor. Aha. Sanki çıkışı doğru görüyorum arkadaşlar. Ağzın içine geliyoruz. No way. Doktor bize neler yapıyor arkadaşlar. Abi. Bu boşta mıymış? No way. Lan boşa gitmişiz lan. Bu boştaymış arkadaşlar. Buna konacakmışız. Konacağız evet. No way. Yedi bizi arkadaşlar. Muazzam arkadaşlar. Muazzam. Oha. Dişlere bak, vampir misin lan sen? Öyle göründüğü gibi değil arkadaşlar. No way, vampir arkadaşlar.
Abi bunlar, oha. Kocaman tavuğu yutmuş, sosis yutmuş. Oğlum, elmayı nasıl kabuğunu? Abi bunlar ne be? Çok zararlı. Yani zararsız da. Elma biraz, evet, zararlı. Ama ay pardon, zararsız lan. Ne zararlısı? Tövbe tövbe. Benim de kafa gitti arkadaşlar sabah sabah video çekersem. Saat arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar saat 10. 10 neyse işte. Biz ne yapacaktık? Biz nereden gidiyorduk lan? Heh. Arkadaşlar şöyle şöyle konuşmakta tabii parkur yapamadım arkadaşlar. O yüzden biraz bana dır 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 yapabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Allah'ım salli Allah. <laughs> Midem bulandı arkadaşlar. O araya şey yapamayız mı arkadaşlar video durdurmak ya? Orayı ben keseceğim vallahi ya. Bu ne? Ve çıkışı bitirdin arkadaşlar diyor. Aferin, bu oyunlara da gidebilirsin. Bunlar da bizim oyunumuz diyor. Bunları beğendiysen diyor bu oyunu. Ve burada artık disco yapabiliriz. Tamam kanka, sen de gelmişsin. Şöyle speed feed'i alalım. Woohoo! Biraz disco da yapalım arkadaşlar. Disco disco yapalım. Şu müziği de açalım arkadaşlar. Disco disco yapalım. Gel abi. Bu kadar mı lan müzik? Neyse. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Bu tarz video gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.